Dört küçük araba. Yeşil araba çöpleri topluyor. Sarı ve kırmızı araba da bulaşık yıkıyor.
Anladım. Arabalar mutfağı temizliyor.
Sebzelerin nereye konması gerektiğini biliyor musun?
Hmm, buzdolabına mı?
Ne yazık ki arabaların buzdolabı yok.
O halde buzdolabı yapsalar iyi olur. <laughs> Kırmızı araba oyuncak hayvanlar buldu.
Onları toplayalım.
Aferin küçük araba.
Zürafa, kaplan, fil.
Peki bu ne?
Bu buzdolabının gövdesi. Araba onu mutfağa götürüyor.
Aa, biri suyu kapatmayı unutmuş.
Sarı araba musluğu kapatacak.
Suyu kapatamıyor.
Musluğu tamir edelim. Sarı araba musluğu İngiliz anahtarıyla kapatmaya çalışıyor.
İşte oldu.
Araba banyoda buzdolabının raflarını bulmuş. Mavi araba. Bu bir arı yuvası.
Arı çıkıyor. Dikkat et. Huh, arı seni az kalsın yakalıyordu.
Küçük araba traktöre buzdolabının parçalarının nerede olduğunu biliyor mu diye soruyor.
Az ileride, dedi traktör. Harika, bunlar kapılar.
Yeşil araba çekmece buldu.
Kirliymiş, gördün mü? Onu temizlemek gerekiyor. Küçük araba çekmeceyi yıkıyor.
Ve onu bir bezle kuruluyor.
Buzdolabının parçalarını birleştirelim.
Gövde, kapılar, raflar, çekmece ve küçük bir lamba.
İşte oldu. Arabalar, yiyeceklerinizi buzdolabına koyun.
Mavi araba havuç ve domatesleri alıyor. Onları buzdolabına koyuyor.
Mutfak derli toplu oldu. Aferin küçük arabalar.